Abi bu tarafı da silsene başkan. He? Bu tarafı da sil de. Başkan diğer tarafların her tarafını yap. Şşt, lastikleri yıkan da öyle parlat lan.
Ya gerek yok. O kadar sürüldüğü belli olsun.
Vallahi bilmiyorum. Sen kontrol et de ne olur ne olmaz.
Ben böyle şeylere merakım vardır, el yapımı şeylere, e, nasıl desem. Yani daha doğrusu mekanik olan şeylere sürekli bir ilgim vardır. E, bunu da bir gün oturuyordum işte, internette bir tane gördüm, Amerika'da gençler yapmışlar. Yani tamamıyla ona, ona benzeyen değil de ben daha biraz daha kendim e, yorumumu kattım diyeyim size. Kendimi yorumumu katarak bu şekilde bir şey yaptım. Zaten malzemelerin çoğu elimde vardı. Daha doğrusu videoyu izlerken market sepeti de yanımda duruyordu. Zaten öyle başladım şeye. Öyle can sıkıntısı üç dört gün içinde yaptım. Yani bunu e, elinden gelen insanlar veya bu işi seven insanlar bu şekilde üç günde dört günde böyle bir şey yapabilirler. Hani insanlara bazı şeyler çok zor geliyor. Ama dediğim gibi e, basit yani. Tekerler e, go-kart tekeri. Motor normal yüz yirmi beşlik bir motosikletin tekeri. Zaten araba şeyini biliyorsunuz, kasası market arabası. Diğerlerini zaten ben normal motosiklette, motosikletin frenini koydum. Arka dişlisini, işte şasesini, e, direksiyon sistemi falan ben hep, hepsini kendim yaptım. Ben burada e, arabayı sürmeye başladığım zaman, yani zaten çoğunlukla sürmüyorum. Hani heves derler ya. İlk yaptık öyle duruyordu ama buraya çıktığım zaman yoldan geçen arabalar olsun, gelen insanlar olsun, herkesin hoşuna gidiyor. Ee, nasıl yaptın, ne oldu, işte ne maliyeti oldu. Dediğim gibi dikkat çekiyor yani açıkçası. Yani normalde kendi aracımız var, onunla sağa sola gidiyoruz da hani eğlence olsun diye havaların güzel olduğu zamanlar, işte trafiğin yoğun olmadığı zamanlar binebildiğimiz kadar binebiliyoruz. Yeğenlerimiz var, onlar biniyor.
İsteyen falan olursa yapar mısın bana bir tane?
Tabii tabii yaparım, niye yapmayacağım? Sonuçta hani bu emek, ben bunu e, yani insanlara bir faydam olabilirse ne mutlu bana. Ya normal, aslında normal bir arabanın hızında gidebiliyor. Yani beş vites sonuçta go-kart gibi gazına bastığın zaman giden bir araba değil. beş vites, vitesleri burada. İşte bildiğiniz bir araba gibi, sadece kaportası yok.
<laughs>
Emniyet kemeri yok. <laughs> Yani bu vites, e, dediğim gibi vitese buradan bağlantısı var. Benzin deposu burada. Böyle daha rahat oluyor. Koltuk koymadım, böyle daha rahat sürülüyor yani alçak olduğu için.
Ha.